Merhabalar, Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerinde gözlenen gelişmeleri haftalık olarak aktardığımız yayınımıza hoş geldiniz. Rosatom'un mühendislik bölümünden yapılan açıklamaya göre şirket Akkuyu NGS'nin ilk 3 ünitesinde yer alacak reaktörün iç parçalarının montajına başladı. Önemli bir işlem olan kazan montajı özel bir tezgah kesonunda gerçekleştiriliyor. Reaktör kazanına sırasıyla 38 ton ağırlığında çekirdek bölme duvarı, 68 ton ağırlığında koruyucu boru ünitesi ve 90 ton ağırlığında reaktör kapağının montajı yapılıyor. Reaktör kazanının içine 73 ton ağırlığında karatüyer yerleştirilerek montaj işlemi tamamlanacak. Montaj sırasında reaktör kapağının merkezlenmesini sağlamak için uygun kilitleme kamaları da yerleştiriliyor. Böylece bir numaralı reaktör binasında yer alan kor tutucu, buhar jeneratörleri ve reaktör kazanının imalatı tamamlanmış olacak. Şekilde yeşil renk ile gösterilen parçalar imalatı tamamlanan ve sevkiyatı yapılan, sarı ile gösterilen parçalar ise imalatı son aşamaya gelmiş reaktör ekipmanlarını gösteriyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi 3. Etap Raylı Sistem Projesi'nde çalışmalar hızla devam ediyor. Fales Kavşağı ile Konyaaltı Caddesi ve Meteoroloji Kavşağı arasındaki kesimde çalışmalar başladı. Yaklaşık 650 metre uzunluğundaki etapta iş makineleri hat kazısı çalışması yapıyor. Eğitim Araştırma Hastanesi durağının kaba inşaatı da tamamlanmak üzere. Ekipler önümüzdeki günlerde ray imalatına başlayacak. İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'nda yapımı devam eden ikinci pistin son durumu görüntülendi. Kasım ayında tamamlanması beklenen projede revizyona gidilmiş ve pistin 2021 yılında operasyonel olacağı açıklanmıştı. 550 milyon dolar bütçeli yeni pist inşaatı ile birlikte yapımı devam eden kule projesinde de çalışmaların ilerlediği görülüyor. Bandırma, Bursa, Yenişehir, Osmaneli hızlı tren hattı için yapılan ihalenin sonucu açıklandı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın gerçekleştirdiği ihalede 5 firma teklif vermişti. Bandırma, Bursa, Yenişehir, Osmaneli yüksek standartlı demiryolu hattı projesini yaklaşık 9,5 milyar liralık teklifiyle Kalyon İnşaat kazandı. 23 Aralık 2012'de başlayan 106 kilometrelik proje Bandırma'nın eklenmesiyle 201 kilometreye ulaştı. Projede 56 kilometrelik Bursa Yenişehir hattının altyapısı bitirilip elektrifikasyon ve sinyalizasyon işlerinden oluşan üst yapısı yapılacak. Aynı şekilde 50 kilometrelik Yenişehir Osmaneli ve 95 kilometrelik Bursa Bandırma hatlarının alt ve üst yapıları yapılacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Sayın Karaismailoğlu, Kuzey Marmara Otoyolu'nun 5. kesiminin 19 Eylül'de işletime alınacağını açıkladı. 5. kesim kapsamında yer alan Liman Kavşağı ile Sevindikli Kavşağı arasının 30 Mayıs 2019 tarihinde kısmi kabulü yapılmıştı. Projenin kalan kesiminin yıl sonuna kadar tamamlanması bekleniyor.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu yaklaşık 1 milyar dolar yatırımla kurulacak Karapınar Güneş Enerjisi Santrali'ne lisans verdi. 2017'de gerçekleştirilen YK1 GES ihalesini kilowatt saat başına 6,99 dolar sent ile en düşük teklifi veren Kalyon firması kazanmıştı. Santralin en geç 3 yıl içerisinde tam kapasiteye ulaşması bekleniyor. Santral Türkiye'nin en büyük güneş enerjisi santrali olacak. Yılda 2,6 milyar kilowatt saat elektrik üreteceği hesaplanan santral yaklaşık 2 milyon kişinin elektrik ihtiyacını karşılayacak. Kurulacak santralde geçen ay açılışı gerçekleştirilen Kalyon Güneş Teknolojileri Fabrikası'nda üretilen paneller kullanılacak. Yaklaşık 400 milyon dolar yatırımla tamamlanan Türkiye'nin ilk entegre güneş paneli üretim fabrikası %70'in üzerinde yerlilik oranıyla üretim gerçekleştiriyor. 361 milyon metreküp su depolama kapasitesine sahip Bozkır Barajı'nda derivasyon tünel kapağı kapatılarak su tutulmaya başlandı. Temelden 116 metre yüksekliğe sahip olan Bozkır Barajı'nda depolanan sular önce Bağbaşı Barajı'na aktarılacak, daha sonra Konya'ya verilecek. Bozkır Barajı ayrıca baraj eteğine inşa edilecek hidroelektrik santrali ile yılda 35 milyon kilowatt saat enerji üretecek. İzmir Büyükşehir Belediyesi Narlıdere Metro Hattı projesi için Asya Altyapı Yatırım Bankası ile 50 milyon euroluk kredi sözleşmesi imzaladı. Çin merkezli banka dünyada ilk kez bir belediyeye finansman kaynağı sağladı. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kullandığı kredide hazine garantisi bulunmuyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi Çiğli Tramvay Projesi için 42 adet tramvay aracı ve yedek parça alım ihalesi açtı. Ray üzerinde teslim edilmesi gereken araçların ilk partisinin 18 ay içinde bitirilmesi isteniyor. Siparişin tamamının sözleşme tarihinden itibaren 27. ayın sonunda teslim edilmesi gerekiyor. İhale 15 Ekim 2020 Perşembe günü gerçekleşecek. Kent Meydanı ile terminal arasında çalışacak T2 hattının yarım kalan inşaatını tamamlamak için açılan ihale sonuçlandı. Bursa Ray'ın Kestel hattında üstlenen Bursalı Öztemurlar ihaleyi kazanan firma oldu. İhalenin 31,4 milyon liralık bedeliyle sonuçlandığı belirtiliyor. Firma T2 hattında yarım kalan inşaat işlerini tamamlayacak, ray döşeme, balast serme ve duvar gibi işleri bitirecek. Büyükşehir Belediyesi'nin hattın elektrik ve elektrifikasyon işleri için ayrıca yeni bir ihale daha çıkacağı konuşuluyor. Bu hatta çalışacak tramvaylar ise yıllar evvel Durmazlar'dan satın alınmıştı. Geçen Aralık ayında ilk kez Ulaşım Kongresi'nde tanıtılan İstanbul'un yeni raylı sistemi Hızray projesinde revizyona gidildi. Halkalı ile Bostancı arasında tasarlanan ve seyahat süresi 29 dakika olarak planlanan projenin güzergahı değişti. 11 istasyondan oluşan 63 kilometrelik yeni güzergah yine Halkalı'dan başlıyor ama bu sefer Bostancı yerine Sabiha Gökçen Havalimanı'nda sonlanıyor. İstasyonlar arası saatte maksimum 180 km hız yapabilen trenler ortalamada 62,8 km bölü saat hıza ulaşabilecek.
Küçük Çamlıca Tepesi'ndeki yayın kulesi test yayınına başladı. 369 metre yüksekliğindeki kulede 600 metrekare seyir terasının yanı sıra 113 adet 5 kW gücünde verici bulunuyor. Kuleden 40 ulusal radyo, 19 ulusal televizyon, 29 bölgesel radyo, 35 yerel radyo ve bir yerel televizyon yayın yapabilecek. Kule AŞ tarafından işletilen yayın kulesi tam kapasiteyle çalışmaya başladığında bölgede yer alan irili ufaklı onlarca kulenin sökümü gerçekleştirilecek ve İstanbulluları uzun zamandır rahatsız eden görüntü kirliliği ortadan kalkmış olacak. Yapımına 2016 yılında başlanan ve 2018 yılında tamamlanması hedeflenen ama yapım çalışmaları hala devam eden Gaziray Projesi'nin Açkapı bölgesi havadan görüntülendi. Bazı abonelerimiz yap işlet devret modeli ile klasik ihale yöntemi arasındaki farkları merak ediyor. Bir yandan Gaziray güzergahı üzerinde uçarken bir yandan da konu hakkında bilgi vermek isteriz. Yap işlet devret modelini kısaca büyük ölçekli projelerin hayata geçirilmesi için kamu ile özel sektörün yaptığı işbirliği yöntemlerinden biri olarak tanımlayabiliriz. Öncelikle klasik olarak kamu altyapı yatırımlarının nasıl finanse edildiğine bakalım. Kamu kuruluşları klasik yöntemle ihaleye çıkarken proje için gereken parayı ya kendi bütçelerinden karşılar ya da kredi alarak borçlanır. Gaziray projesi klasik yöntem için iyi bir örnektir. Kamu idaresi altyapı projeleri için bütçesinden ayırdığı kaynakları ekonomik şartlara ve ihtiyaçlara göre revize edebilmektedir. Yani parayı daha öncelikli gördüğü alanlara kaydırabilmekte ya da yatırımı erteleyebilmektedir. Nitekim Gaziray projesinin en önemli etabı olan Açkapı bölgesinin ihalesi de bu yüzden gecikmeli bir şekilde yapılabilmiştir. Yap işlet devret modelinde ise projenin finansmanı işi üstlenen firma tarafından sağlanır. Örneğin bir otoyol projesini yap işlet devret modeli ile kazanan müteahhit çoğunlukla bankalardan sağladığı krediyle inşaatı yapar. Belli bir süre, örneğin 10 yıl diyelim, otoyoldan geçen araçlardan elde ettiği gelir sayesinde kredi borcunu öder. Ayrıca yolun işletimi için gereken masrafları da karşılar ve üstüne kar elde etmeyi ümit eder. Firmalar ihaleye girerken kamu tarafından bir garanti verilmesini bekler. Eğer kamu herhangi bir garanti vermezse firmalar örneğimizde otoyolu kullanacak araç sayısını en kötü durum senaryosuna göre hesaplar. Bu durum ya işletme süresinin uzun olmasına ya da geçiş ücretlerinin yüksek olmasına sebep olur. Türkiye'de son zamanlarda popüler olan garantili yap işlet devret modelinin amacı firmaların en kötü duruma göre değil de devletin vereceği geçiş garantisine göre teklif hazırlamalarına imkan vermektir. Dolayısıyla müteahhit firmalar tekliflerini yapım artı işletme süresi üzerinden verirler. Tabii ki bu durumda projenin gelir riskini kamu yönetimi üstüne almış oluyor. Örneğin günde 30 bin araç geçişi garantisi verilen bir otoyoldan 10 bin araç geçerse geçmeyen 20 bin aracın ücreti devlet tarafından ödenir. Kamunun sağladığı garanti ile kredi bulması da kolaylaşan firma teknik riskleri iyi yönetebilirse projeyi beklenenden erken tamamlayıp gelir elde etmeye başlayabilir. Hemen para kazanma motivasyonu Projeleri hızlandırdığı için yap işlet devret modelinin avantajlarından biridir. Öte yandan bu motivasyon projelerin özellikle çevreye olan duyarlılığını azaltmakta, geri dönüşü mümkün olmayan doğal tahribata da sebep olabilmektedir. Normal şartlarda kamu garanti verirken optimum bir rakam hesaplar. Ancak bazen evdeki hesap çarşıya uymayabilir ve bu sene yaşadığımız pandemi kaynaklı ekonomik yavaşlamada olduğu gibi geçiş sayıları düşük kalabilir. Bu durumda müteahhit firma pek etkilenmez. Kredi ödemelerini devletin sağladığı garanti gelir sayesinde geri öder, işletmeye devam eder. Ülkenin siyasi ve ekonomik istikrarına çok duyarlı olması yap işlet devret modelinin en büyük dezavantajıdır. Peki bu model raylı sistem projelerine uygulanabilir mi? Yapılan araştırmalar otoyol ve demiryolu trafiği tahminlerinin çok yüksek oranda yanlış çıktığını ortaya koyuyor. Örneğin 27 demiryolu projesini kapsayan bir araştırmada projelerin başında tahmin yapılırken ortalama %65 oranı daha fazla yolcu olacağı hesaplanmış. Otoyol tahminlerinde de hata yapılıyor ancak oran daha düşük. Yanlış tahminler baz alınarak imzalanan yap işlet devret projelerinin kamuya maliyeti çok yüksek oluyor. Tahminlerin yanlış çıkmasının sebeplerini belki bir başka yayınımızda anlatma imkanı buluruz. Ama o zamana kadar beklemek istemeyen abonelerimiz yap işlet devret modelini ve dünyadaki örneklerini Dünyada ve Türkiye'de Mega Proje Gerçeği isimli kitabımızdan inceleyebilir. Öte yandan Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde yabancı şirketlerle yapılmış olan çeşitli imtiyaz sözleşmeleri ile bu modelin benzerlik gösterdiğini de görmekteyiz. O dönemde de İstanbul'da tramvay ve tünel işletmeleri ve İzmir'de Göztepe tramvay projeleri yabancı şirketlere verilen imtiyazlarla gerçekleştirilmişti. Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerinde geçen hafta gözlenen gelişmeleri aktardık. Artık katıl butonuna basarak kanalımıza üye olabilir ve projeler hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Üyelerimizin elde ettiği ayrıcalıkları öğrenmek için videonun açıklama bölümünde yer alan linke tıklayınız. Siz de yaşadığınız bölgedeki projeleri yakından takip ediyorsanız KamuGözü İş Ortağı programına dahil olabilir. Kanalımıza yayınlanan videolardan gelir elde edebilirsiniz. İş Ortağı programı ile ilgili detayları web sitemizde bulabilirsiniz. Kamu Gözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.